huzur. <laughs> Özür dilerim <efendim. Gülüyor> ramazan Şerif'te den dedi, oturu şoförlüğü yapıyor dedi, şehirler arası, belki de ülkeler arası gidiyor. Oruç tutamıyor oğlum dedi. Kazancı aram olur Kazancı aram olmaz. Çünkü yaptığı iş haram değil. Helal ve mübah bir iş yapıyor. E ama oruç tutamıyor. Oruç tutamadığı için kazancı haram olmaz. Hiçbir mazereti yokken orucunu tutmazsa günah olur. Bu ayrı bir mesele. Yani oruç tutamıyor değil de oruç tutmuyor olsa da tutmuyor olsa da kazancı gene haram olmaz. Çünkü kazancına tesir etmez. Yani kazancı helal yoldan çalışıyor karşılığını alıyor. Haram değil bu. Ee, evet adam mesela helal ve vah bir iş yapıyor. İçki de içiyor. Bunun kazancı haram olur. Olmaz. Bunun kazancı haram olmaz. Ee, evet öyle değil. Bu adam içkiyle satıyor. Ha bak değişti şimdi. Ne oldu? İçkiyi ticarete soktu. Yani nafakası içerisine o zaman haram girmiş oldu. O zaman haram girmiş oldu. Ee, dolayısıyla herhangi bir şekilde e, şey söz konusu değil. E, söyleyiver. E, mahsuru, söz, mahsuru söz konusu değil. Yani dinleyicimiz orada niye öyle düşündü onu anlayamadım. Ya da niye hatırına öyle geldi mazeresi yapıyorsak ne olur. Ee, ama bu kazancına tesir etmez. Kazancına tesir yani etmez. Yani onun getirdiği parayı veya işte aldığı yiyeceği yiyebilir, harcayabilir. Tabii tabii. Ee, Mahsus söz konusu değil orada. Efendim, değerli dinleyicimiz, hani de diyor bunun olunca şey yapınca teravih yaz kılabilir miyiz? Ama tekeret de dedim. Bir sürü böyle hocayım diyenler var. Ben de onlara soru sordum falan. işte Ramazan-ı Şerif bir haftaya ulaştı. Hala bir çaresi yok. Böyle orucu bozmayan çay, orucu bozmayan simit, orucu bozmayan tost var mı bilmiyorum. Bir araştırın falan. Araştırıyorlar yazık burada ama daha bulamadılar galiba. Bulamadılar. Musabiyet arayanlar içerisinde. Birçok hocalar toplandık. Ha. Bu Allah daha bulamadılar. Allah razı olsun. Siz, Sizin için bir şey yapmaya çalışıyoruz. <laughs> devam ediyor ama. De, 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 de. İnşallah hayırlı bir netice olur. <laughs> Ramazan'dan sonra sarkarsa artık ölecek seneye. De, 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 de. Değil mi? Evet. Şimdi e, böyle bir şey olabilir mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kitaplarda anlatılıyor. Sekiz rekat kıldığı olmuş. On iki rekat kıldığı da olmuş. Yani çoğunlukla yirmi rekat kıldığı. Yani tercih edilen kavil o olmuş. Şimdi diyelim ki ee, bir mazeret var. Sabah erken kalkacaktır. Ya da sahur hemen aynı şekilde yapacaktır. Neyse bir mazereti var diyelim. Bu mazeret sebebiyle ya yorgun, çok uykusuz. Bu Peygamber Efendimiz'in ve Vesselam yaptıklarından birisi. 8-12 rekat yani kitaplarda yazılanlardan birisini kılmış olsa Teravih namazı kılınır olur, olur. Olur. Yapabilir mi? Tabii yaparlar. Camide bunu yapabilir mi? E yok. Camide imamın işi var. Bugün aynı şekilde idare ettim falan filan. Bir sürü öyle bir soru geldi yani. İmam hatta demiş ki peygamber efendimiz böyle de kılarmış. Ara sıra böyle kılacağız demiş. Hmm. Onu diyanete bildirmek lazım öncelikle de. Tabii canım. Yani böyle yani diyeni... Diyanete bildirmek lazım. Şikayet etmek lazım. Hı. Evet. Kendi kafasına göre iş çıkartıyor. E, e diyanet de sokuyor. Diyanet de sokuyor. O yanlış yapıyor. E, Ama evde yalnızken? Ya yap onu. O, onu yap, onu yapabilirsin. Onu Peki... E, Şafi Şafii mezhebinde nafileler İkiden fazla kılınmıyor değil mi? Evet kılınmıyor. Hı -hı. Sahih olmuyor buyurun. Hanefi mezhebinde peki kılınabiliyor mu? E, Hanefi mezhebinde esas olan, e, tercih eden e, kavli o da iki. Çünkü dört mezhebde de e, şey yok. Hanefi mezhebinde e, işte Resulullah Efendimizin aleyhissalatü vesselam demek o nafilelerde dört rekatta bir selam verdiği kavli de var ki onu da almış Hanefi mezhebinde caiz dört rekatta bir selam verilerek kılınabiliyor. Altı rekat bazıları 6-4 6-4 kıldırıyor. 6-8-10 rekata e kadar. Hanefi mezhebinde namaz oluyor. Ama mekruh oluyor. Yani sayıyı attıkça zımanadan çıkarıyor. O zaman tek selam da yapıyor. Herkes 20 rekat kılmıyor. Hı -hı. Ya ondan Yani oyuncak gibi oluyor falan. Ee, hani ta rahmetli babam anlatırdı. Ağlamcağız rükü ne ama demiş ki demiş ya demiş ben demiş rükü ve secde tespihleri demiş bir defadan fazla söyleyemiyorum. O hoca olacak kadın da demiş sen gene demiş bir defa söyleyebiliyor musun demiş ben onu da söyleyemiyorum. Tabii adam hiçbir şey söylemiyor. <laughs> hiçbir şey söylemiyor adam. Ya artık olmaz o namaz hakkıyla aynı şekilde kırılması gerekir. Peki kadınların teravihe gitmesi sevap mı? <laughs> Dün bir dinleyicimiz aradı. Arkasına bugün bir dinleyicimiz e, mesaj çekmiş falan. E, aynı benzer olayları anlatıyorlar. işte camiye gitmişler teravihine. Katı hanım dinleyicimiz. E, konu komşu geliyor tabii hanımlar. Bazıları da çocuklarını kime bırakacaklar tabii. Bırakacak kimse olmayınca. Kız çocukları olan çocukları alıp getiriyorlar böyle 4-5 yaşlarındaki. Orada bir gürültü oluyor falan. Çocuklar birbirlerine bir şeyler şakalaşıyorlar. Eee Kadın bu anlatan da demiş ki ya yani, çocuklar niye getiriyorsunuz buraya demiş yani ben namaz mı kıldım ne kıldım bir anlamadım yani. Onlar da işte çocukları getirmeyeceğiz de ne yapacağız sen çocukken gitmedin mi falan filan işte camiyi sevdirmek için getiriyoruz filan demişler. Böyle şeyler olmuş yani. Kadınlar gitmese hiç gitmese yani. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında yani bırak aynı şekilde bu zaman Peygamberimiz zamanında Aleyhisselatü Vesselam imam Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hatta kitaplarda yazıyor. Saatte ebedin de var. Salih bir imam arkasında namaz kılmak ifadesi geçiyor. Çok kıymetli. E bir kimsenin salih olması Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü tabi olması lazım değil mi? Adının salih olması gerekmiyor. Değil, gerekmiyor. E şimdi varis var bir de muris var. Muris asıldır. Yani Peygamberimiz hayatta. Muris Aleyhisselatü Vesselam hayatta. İmamet makamında kendileri var. E o zamanki sahabiye olan hanımlar haber gönderiyor. Resulullah Efendimiz'e. Sevişlerimiz yani beylerimiz sizin arkanızda namaz kılmakla şerefleniyor. Biz de şerefleniriz. Biz de şereflenmek talep ederiz uygunsa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki kadınların evlerinde yani evlerin bir köşesinde kıldıklar namaz benim bu mescidimde kılacakları namazdan kat kat daha üstün evladır. Bunu kim söylüyor? Dini sahibi Muhammed Aleyhisselam. Muhammed Aleyhisselam. Doğrusu, doğrusu bunun bu. Ama, ama dediği zaman itiraz ediyorsun. Ne göre takılıyorsun. E şimdi mesela ee işte kadınları camileri çekmek lazım falan. Erkekleri çektim bitirdim kadınlar kaldı falan. Kadınlar kaldı. Dolayısıyla Ehl-i Sünnet fıkıh kitaplarında kadınların camiye gitmesi aynı şekilde uygun olmadığını yazmışlardır. Hele genç genç falan filan olduğu zaman daha da beter oluyor. Ben bu yaşıma kadar neler neler dinledim biliyor musun? Çalıştığım yerlerde dolaştığım yerlerde falan. Ne imamları ne müezzinleri o ok, camiye gelen kadınların aynı şekilde yoldan çıkardığını Çok hadiseler bu, kovulmuştur. Ve oraya süslü püslü elbiselerle geldiğini şimdi diyecek ki hanımlar, ya siz de uç misaller veriyorsunuz falan. Uç misaller veriyorsunuz. Biz oraya namaz kılmaya gidiyoruz yani. Adamı baştan çıkarmaya gitmiyoruz ki. Ha, diyebilirim yani. Uç misaller veriyoruz dediğin doğru. Ha, dediğin doğru. Bu tehlike var mı yok mu? E ne arıyorsun o zaman arkadaşım orada? Hani yaşlı şey yapan falan o zaman da evinde kal. Ha ben gitmek istiyorum. Bak ben gitmek istiyorum dediğin zaman ben oluyorsun bitti. Ne yaparsan yap. Paşa gönlüm bile. Dini sahip böyle buyuruyor. Sen de keyfine göre çektin de. Dolayısıyla kadının gitmesi caiz değil. E bu soruyu soranlar da o zaman haklıymış gibi soru soruyor ama senin ne işin var orada? Tabii. Önce bir kendine Tabii. dönüp bakacaksın. Aha. buraya gidiyorsan ona katlan o zaman. E şimdi çocuklar camiye gelmesin mi? Gelsin. Ama ana ana olsun aynı şekilde baba baba olsun şey yapsın. Bizim çocukluğumuz dönemde de olurdu. E çocuk bu. Camide bile aynı şekilde oyun kurar. Değil mi? Evet. E ben de hatırlıyorum. Böyle uçağında değildik. Ya ilk okul birinin sınıfı. ne ayık okula gitmeden bile aynı şekilde gidiyorduk biz. E, sen hiç gördün mü bilmiyorum. Konya'da çok yayıldı Şöyle kocaman kocaman e, top gibi yuvarlak yuvarlak. 33 tane tespihler olurdu. Kocaman böyle. Şarkı şey zaman da e, şak şak, vardı, ses, çıkarırdı. şak şaksiydi, ses çıkarırdı. E çocukken biz çocukken hatırlardık. bizden de önce çocuklarda görürdük mesela. Namaza durdun. Birisi namaza durduğu zaman, tekbir aldığı zaman hemen çocuk, çocuk, o çocuk camilerde çok böyle öyle tesbirli, kocaman. Getir boynuna takardı. E namazda çıkar mı? İnip çıkarsın. şak şakır. <laughs> şakır şakır. Şakı, şey yapıyordu falan. Bak o zaman e, bu çocuk yapacak bunu onun ibadetin daha bilmez, şeyini bilmez. Ama e, şimdikiler gibi böyle niye getiriyorsun da gelmiyorsun demiyorlardı o yaşlılar. Hemen mesela diyelim ki beni gelir bilse gel evlat yanına koydu. Öbürsünü öbürsü alır götür yanına. Şimdi orada dede veya baba e, yaşlı e, şey, baba emsellerimizin yanında kıpırdayamıyorduk. E, çocuksun kıpırdıyorsun falan ama ona sahip çıkıyorlardı. Hadi defolun gidin camiye gelmeyin demiyorlardı. Demiyorlardı. Ama yani onlar da gene de hani bebek yaşındaki çocukları getirmiyorlardı o zamanlar. Tabii getirmiyorlardı. En azından laftan anlayan çocuk. tabii, yani. de, o, o seviyede olması lazım. E zaten mesela e, 4 yaşından aşağıda 3, 3 dahil ve aşağısındaki çocuk camiye getirilmesi mekruhtur. Niye? O da izah edilmiş. Çünkü bu çocuk kontrol edemez, şişini yapabilir. Kirletir yani cami. Caiz olmaz o zaman. Peki ben ikinci bölümde devam edeceğiz. Dur. Hemen birinci bölümdeki dinleyicilerimiz, halde ikinci dinleyicimizin e, ee, suali, ikinci suali vardı. İşte dedi arkadaşım dedi rüyasında Seyit Abdülhakim Arvansız Hazretleri görmüş sonra kitapları aldı falan dedi. E, okudu. Şimdi dedi bir başkasının işte zikir halkasına dahil olmak, o zikileri yapmak falan dedi. E, demek kendisine gerçekten Seyyid Abdülhakim görmüşse bir ikaz edilmiş. Bu ikaz edilip e, bir ihsanda bulunmuş. Ama bu bunun kadır ve kıymetini anlayamamış demek. İdrak edememiş. Allah-u yani yaptığı bir iyilik ve da yaptığı herhangi bir şeyden dolayı kendisine bir ihsanda bulunmuş. Ne oldu sana? Şey yapmazsa yani o ihsan değerlendirmese bir daha da o fırsat eline geçmeyebilir. Bir daha da o fırsat eline geçmeyebilir. Yani e, gerçekten e, Allah rızası için bir Allah adamını kendisine rüyada gösteriyor. Bu da gidiyor. Allah adamı diye reklam edilen bir yani sahtekar peşine aynı şekilde takılıyor. Ya ama efendim Allah diyor falan. Esraptikarlar da diyor, münafıklar da diyor onu. Zındıklar da diyor. Mezhepsizler de diyor. Vahhabiler de diyor. Yetmiş gibi de Türkistan olanlar da diyor. E, e, bu şekilde böyle bir tercih olursa ahirette ahiret ama işlerine geçir. Ahirette de işten geçer. Şimdi Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri'nin talebesi Hüseyin İlmi Efendi. Hüseyin İlmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh. E, Zat Tebediye kitabının ön sözünde buyuruyor ki Bunlar benim, sizin hocamdan dinledim. Ama insanlar ikna olması için bunlara el, ömrüm ömrü bir sene geçti. Zat Tebediye okuyup içerisindeki bir derlen, yapmak, o dualar okumak kâfi. Ama yok efendim işte burada koşa gönlüm bilir. Koşa gönlüm bilir. Ama sonunda Allah böyle muhafaza buyursun. Sen rotanı bu şekilde böyle değiştirirsen ölürken falan sen o gittiğin adam kurtarsın. Ve yani adamlar kurtarsın kim gittiyse. Yani o büyüklerden yardım beklem artık. Gelmezler de zaten. Bu oyuncak değil. Bugün yaptım yarın bozulma yok. Rotan düzgün olursa oradan feyiz alır ...yaksa hiçbir şey olmaz. Onlar gibi yani Hı? tabi olduğun kişi gibi yaşamaya çalışırsan evet. sana bir faydası olur. Yani. Yoksa olmaz. Öbür türlü rüyada da görsen Hı -hı. Mesela, bu fiyası da çok şimdi böyle insanları nefsi şeytan mesela kaza namazlar kıldırttırmaz, kaza kana zekat borçlarını ödettirmez, kaza, vaktiyle kesimini kurban borçlarını ödettirmez ama nafile oruç tutturur, nafile namaz kıldırtırır, nafile sadaka verdirttirir. Niye? Zikir ettirir. Ha zikir ettirir. Çünkü bunları böyle söyleyince, nefs oradan aynı şekilde seni kibre sürükler cehenneme götür cehenneme götür 70 bin ihlas okuyun hatim mu buna olmaz hatim ayrı bir şeydir Mesela şu kadar okuyunca hatim etmiş gibi ifadesi geçer mesela. Gibi diyor. Tamam mı? Hatim, hatim deniyor. denmiyor. Hatim denmiyor. Onu birbirinden ayırt etmek lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe Validemize işte her gece hatim oku işte şu kadar ihlas okursan yatmadan önce hatim etmiş gibi. Hatim etmiş gibi. Şimdi sen diyorsun ki 70 bin ihlas okuyun hatim ettin. Ya yani 70 bin ihlas okumak kıymetlidir. İhlas hatmiymiş hocam. Ha, i̇hlas hatmiymiş. Öyle bir şey de yok yani. Yok öyle bir şey. Kitaplarda öyle bir şey yok. Mesela hatmi tehlil 70 bin kelimeyi tevhid söylen kitaplarda var bu. Ama biz bunu araştırmadık 70 bin okunacak diye. ihlas okunacak. Hatmi şey hat ihlas yani. diye bir şey yok. Hatmi ihlas diye bir şey yok. Murat bir tehlifeli yapmış bir kelimeydi. Hatim de bir kişinin Kur'an-ı Kerim başından sonuna kadar okuyup bitirmesine denir. Buna hatim denir. de Saadet-i <laughs> Ebedi işte de saadette, anlatırken buyuruyor ki hani bir kimse vefat ettiği zaman yakınları veya da geride kalanları kendi aralarında 30 cüzdür. Her cüzde 20 sayfa. E, yani dağıtılır 30 cüz, 30 kişi herkes bir cüz okur. Hepsi belli bir yerde taklanır. Mustafa Tokoz'e dedi ki işte bu mevta'ya hediye etmek üzere oradaki okunanlara ben işte dahil ettim bunu mevta'ya hediye, hediye ettim. ettim. E sen de şimdi hepsini dua ederken bu hatim değil aslında. Ama ve e, birisi vefat edince acilen ihtiyacı olduğu için bunu hatim deni veriyor. Hatim değil aslında bu. Kur'an-ı Kerim'in tamamı okunmuş oluyor, hepsini sevab bilden gönderilmiş. Ama o, ayrı ayrı kişiler okumuş oluyor. Evet. Onun için hatim yok. olmuyor. Evet, onun için hatim olmuyor. Ama o da aynı şekilde okunur deniyor. Böyle de yapılır mı? Yapılır. Mukabele ya da e, işte biz de radyoda yayınlıyoruz mesela, e, onu dinleyerek hatim olur mu? Olmaz. Okursa? Olur. E, çünkü radyoda, televizyonda e, kendimiz yayınlıyoruz ama doğrusunu söylüyorsunuz. Yani düzgün okuyanlar aynı şekilde mukabele şeklinde veriyoruz. Yani sen mesela diyelim ki tam düzgün okuyamıyorsun. Aç bu safı. Ondan sonra onu dinlemek suretiyle yanlışlarını düzeltirsin. Hatalarını düzeltirsin. Pratikte kazanırsın. Kendinde eğer şey yapabilirsen onu telaffuz edersen hem bu safa bakma gözle ibadet etme hem de telaffuz ettiğin için okumuş olursun. Kulağınla dinlediğin için kulağın da bereketlenmiş olur. Yani bu faydalar oluyor mu? Oluyor buyur diyor. Efendim e, son dinleyicimizin bir, e, bir tane bir suali vardı. Babası vefat etmiş e, kadıncağızın. Ondan bir ev kalmış. Hatta onu işte e, ne Kentsel diyorlardı bu? dönüşümle. dönüşümle şey yapacaklar böyle bir durum var. Ee, şimdi durumu da bu. Yani bu kadın zengin oluyor mu? Zengin olmuyor. Ama kurban kesmesini söylüyorsunuz sizde kurban bayramı geç Evet, biz söylemiyoruz kitapları yazdığını naklediyorsun. Ee, ne diyor kitaplarda? Mesela evli bir kadın. Kocasının evinde oturuyor. Bunun da evi var. Babasından evi var. Bu kurban nisabına dahil ediyor onu. Kurban nisabına dahil ettiği için buna zekat verilmiyor. Yani kurban nisabına malik olduğu için buna zekat verilemiyor. Ama zekat da vermiyor bu. O evinin zekatını vermiyor. Evet. Kurban nisabına malik olduğu için zekat alamıyor. Kurban kesmesi vacip oluyor. Ama Zekatte vermiyor. Zekat da vermiyor. Yani dinen zengin olan e, 96 gram altın ve bunun karşılığı olan o zenginlik hesabına malik değil bu. Bu kurban hesabına malik zaten. O ev oraya dahil edildiği için. Kurban hesabına malik olan da zekat vermez ama zekat da alamaz. Ala alamaz. Kurban keser. Peki bu verdiğimiz misal de böyle değil de. Kadın kocası ölmüş kocasından veya babasından bir ev kalmış. Çoluk çocuk bu evde oturuyor. Başka bir de evi yok. O zaman artık bu şeyin bir şöyle e, bu dahil edilmiyor. Kurban hesabına da dahil edilmiyor artık onu. Zaten muhtaç kendisi. Evet. Yani netice itibariyle o evde de oturuyor. O evde de oturuyor. Hatta erkeğin bile mesela nafakadan sorumlu olan o oturduğu ev var. ikinci bir evi daha var ikinci evi olma sebebiyle erkeğin de o zaman yani o evi kurban hesabına dahil etmesi gerekiyor. Zekat alamıyor. Ama zekat da vermiyor. İkinci evi var kirada. Kira geliri, kendisinin emekli gelir maaşı vardır, kira geliri birleşiyor. İkisini harcıyor mesela, çoluk çocuk, torunlar diyelim, kalabalık, harcıyor. Bir yerde de birikmiyor. 96 gram altın veya bunun karşılığı e, Türk parası, dövizi e, varsa o dinen zengin olur. Buna nisap deniyor ki böyle bir durum yoksa böyle bir durum yoksa e, bu dinen fakir oluyor. Ya, ama işte kurban nisabına erkekte kadında e, da malik olunca zekat alamıyor. Ama zekat vermiyorlar. E, kocası sağ olan kadın sadakayı fıtırı verebilir mi? kendi kısada bir pıtırını verebilir. yani kocası vermek zorunda değil ama mi Onun için. Zekatı da sadaka e, sadakayı fıtır da vermek zorunda değil ama genel genellikle diyorlar ki peki başka ne işe yararsınız siz koca olarak? Doğru ya, Zekat vermiyorsun, kurban kesmiyorsun. Ne işe yararsın? Doğru. Değil mi? Haklılar ya. Yani. Haklılar değil mi? <laughs> Tabii. Haklılar. Ne işe yaradığımızı öğreniyoruz yani. Tamam mı? <laughs> evet. Hanımlar <laughs> Ramazan, şerif gelince. <laughs> Hanımlar zengin olunca onların zekatını vereceğiz. Onların kur, olan kurbanlarını keseceğiz. Ha, vasifemiz o. Halbuki Latife bir tarafa da eğer kadın zengin seyahat toprağın altına gelince gözler fal taşı gibi açılır da o zaman açılmasının bir faydası olmaz. Kendi, Aa ben bileziğimi bozdu. Evet bileziğini bozdu zekatını ver. Bileziğini bozdur kurbanı kes. Çünkü toprağın altında kocanın verdiği parayla yani başka yerden gelen de, suyla döndürülen o değirmenle sen oradan aynı şekilde mükafat alamayabilirsin. ve da senin aleyhine şeyler de çıkabilir orada. Çünkü insan kendi alın teriyle ortaya koymuş olduğu şeyin ecri, ücreti fazla olur. Öbür türlü, öbür türlü olmaz. Efendim bu sahi olmaz mı? Olur sahi olur. Ama yani şu anda kadın dinleyicilerimiz bizi dinliyorsa ama efendim işte ben bunu set bozmak istemiyorum falan. Merak etme bir gün bozacaklar. Göreceksin çünkü. Değil mi? Tabii. Bozulacak. Mi? Sen Allah için bozarsan Allah böyle indiğinde dereceni arttırırsın. O set bozulmadan gitti. Sen ahirete gittin. Arkadakiler o seti bozdular. Zevkle bozdular hem de. Ha, zevkle bozdular. <laughs> Hesabı da senden soruldu. Oraya gittin gözün açıldı. Hakikat alemini gördün ama işten geçti. Tüh dedin ya dünyadayken Allah için verseydim ben bunu. Orada getirin şu setimi bozayım. Yok. Öyle <laughs> bir şey yok artık. Yok. Zaten getirmezler. Zaten getirmezler de. Ee, oho ne kavgalar ederlerdi hatta yani. geridekilerde. Sa sadakayı fıtır ee, ama bizde adet olmuş mesela. Evin reisi genelde veriyor. Çoluk çocuk hepsine Evet veriyor. otomatik olarak veriyor. Otomatik olarak veriyor ama. Burada vekal kanunundan vekalet alması e, e, iyi olur mu? E, i̇yi olur. Ee, Evli olan olur ama ben fıtralar verdim. Dersen derse, o da itiraz etmiyorsa, mesele yok yani, kabul etmiştir, olur. Hatta çocuklarını bile, e, evli varlık çocuklarını bile, e, diyelim ki onlardan habersiz verdi, sonra dedi ki çocuklar, da ben size verdim, iyi etmişim falan. E, şimdi zamanımızda herhalde iyi etmişim derler, değil mi? Evet. Tabii. <gülüyor> <gülüyor> bir, bir kişi aradı, e, sadakayı, fıtırını ramazan Şerif'ten önce bu depremzedeler için bir yere vermiş. Sonra da şüphe etmiş verdiği yerden. Biraz araştırınca falan altında başka şeyler çıkmış neyse. Ee, böyle tabii belki de bir binlerce insan var. Sadakayı fıtırlarını böyle halis niyetlerle verdiler. Ee, bu bizi arayan kişi diyor ki ben tekrar sadakayı fıtırımı vermek istiyorum. Ee, ver, verirse iyi olur. Tabii. O zaman. Ee, peki vermeyen veya aslında işte araştırmayan e, vermiş olmaz mı? Vermiş olur. Borcundan kurtulmuş, Borcundan kurtulmuş olur. Ee, onun fıtrasını katukülle ederek kendi mefati için kullanan hesabını ahirette verir. Şeyde birisinden dinlemiştim de işte e, birisi geliyor işte Kur'an kursuna falan diyor. O da para veriyor falan. Kur'an kursuna. Aradan zaman geçiyor o Kur'an kursundaki yetkili geliyor falan bunlar. E ya diyor geçenlerde verdiydin işte o parayı diyor bizim kısa tuttu bilgisayar lazım diyor aldım bir sevindi bir sevindi sana çok dua ediyor falan. <gülüyor> niye gülüyorsun ya Allah Allah? Hayır yapmış işte. <gülüyor> <gülüyor> ya bunu niye söylüyor ki o zaman? <laughs> Adamın sinirlerini <luklatıyor. gülüyor> Şeyde, Ben Allah'a hamet Babam böyle hayır işlerini çok hoşlardı e, ee, şimdi bir Kur'an kursundan böyle gelmişler bizim köyde e, şey e, söyleyiver e, çay olmasa bile kavaklar çok inşaatlar o zaman kullanılıyor falan İşte Kur'an kursuna yardım falan diye iki kamyon kavak toplamış kavak ağaç ağaç yani evet. ee, şey yapılacak falan bizim yan komşumuz var e, Babam ha, o, o, komşunun dedem yaşında oğlu babamla sadıç Anadolu'da yaygındır ya. Yani. Arkadaş dost ya. Yani. Ve dolayısıyla o adama da bir sadıç baba derdik tamam mı? Sadıç sadıç baba derdik. Dedem rahmetli e, hoca e, alim bize atmış. Tabi adam daha zeki birisi yani. Dünyanın işleri iyi biliyor falan. E, kurcalamış öğrenmiş meseleyi. Kur'an kursuna gidecek diye götürülen adamlar kendilerine ev yapıştır onları kullanmışlar. O iki kamyon kavak ağacını. Babasından aldıklarını falan. Babamın işte köyden aynı toplayı, verdi, toplayı verdiğini. Toplayı verdiğini o bizim sadıç Baba dediğimiz babamı gördükçe lan hocanın oğlu bizim ağaçlar ne oldu lan Kur'an kursu yapıldı mı lan hep böyle düştüle gidiyoruz yapılmamış yani böylesi <laughs> <Yapılmış gülüyor> yani. de var ama veren, veren kendisini kurtur? Bir de e, tabii bu tip insanlar çok olduğu için mesela geçenlerde bir tane e, bir şeyde telefonda mesaj geldi. E, bir tane hesap numarası İhlas Vakfı'na girmiş falan. Yani e, dedi bu dedi şey mi? Benim de hesap numarası kendi hesap numaram bile adımda değil ki. Yani bir daha <laughs> kağıda bakacağım öyle söyleyeceğim falan. E dedim valla dedim ben bilmiyorum. Hani dedi şimdi dedi böyle dolandırıcı çok ya. İhlas Vakfı'nı kopyalamıştır şey yapmıştır falan diye tereddüt ediyor e falan. Bana dedim siteye gir yaptı. emin olmak için dedim. Emir emin olmak için telefon aç. Tamam. E, telefon aç. E, web, web, sitesinde zaten var. Yani ha, web sitesinde var. var. E, şimdi şunu söyleyeceğim de insanlar tedirgin olmuş. Acaba diyor dolandırılıyor mu? Veya da saatiker birisi midir? E, üç kağıtçı mıdır? Yardım duygusunda törpülediler insanlar. Bilmediğine vermeyeceksin o zaman. Evet bilmediğini vermeyeceksin. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz. Efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.